Sevgili gençler merhabalar. Murat Doğan ben, biyoloji öğretmeni. Murat Hoca Biyoloji YouTube kanalıma hoş geldiniz tekrar. YKS Ramak Kala kilit taşı soru uygulamamızla tekrar karşınızdayız. Burada mantık şudur. Bir soru ya da bir sorun varsa bir de çözümü vardır yaklaşımıyla son tekrarlarımızı yapmaya başlıyoruz. Buyurun başlayalım vakit kaybetmeden. Şimdi ilk irdelememiz gereken unsur burada metabolizma kavramı. Metabolizma kavramı içerisinde bir takım yapım, yıkım, solunum, hidroliz, dehidrasyon kavramları var ve bu kavramlar arasında bazen böyle karışıklıklar da yaşayabiliyoruz. Dolayısıyla buradaki bu kilit taşı sorumuza lütfen dikkat edin. Aşağıda bir hücrede meydana gelen bazı kimyasal olaylar grafiklerle ifade edilmiştir diye bir soru yazmışım size. Demişiz ki madde miktarları bakın burada gösterilmiş. Birinci grafiğimizde ne olmuş? Protein miktarı azalmış sevgili gençler. Amino asit miktarı artmış. Peki şimdi biz ilk önce grafikleri bir yorumlayalım, sonra sorunun sağ tarafına bakarız. Burada ne olmuş? Protein azalmış, amino asit arttığına göre dolayısıyla bir nolu grafiğimizde aslında hidroliz reaksiyonu gerçekleşmiş. Biliyorsunuz hidroliz reaksiyonu su kullanılarak gerçekleşen reaksiyonlardır. Ve peki su kullanılıyor, bu işte enerji harcanıyor mu diye sorar genelde sorular. Hayır diyoruz biz, bu işin enerjiyle bir ilgisi yoktur. Burada proteinin yapısındaki peptit bağlarının kopması söz konusudur. İkinci kısma geliyorum. Yani olay hidrolizdi birinci grafikte. İkinci grafiğe geldiğimizde bakın bir monosakkariti görüyorsunuz burada ve onun inorganiğe kadar yıkıldığını görüyorsunuz. Yani glikoz karbondioksite dönüşmüş. Dolayısıyla ne olmuş burada? Buradaki olay tamamen solunum mekanizması olarak karşınıza çıkar. Yani burada organik olan bir bileşik, inorganik olan bir karbondioksite kadar ne olmuş? İndirgenmiş diyebiliyoruz. Dolayısıyla burada bir solunum mekanizması varsa solunumda biliyorsunuz enerji başlangıçta 2 ATP olarak harcanır. Glikolizde aktivasyon enerjisi daha sonraki aşamalarda da üretilmeye başlanır. Yani artı ATP'lerde söz konusu olacaktır. Peki burayı da anladık. Gelelim üçüncü grafiğimize. Üçüncü grafikte glikoz gibi bir monosakkaritin, yani organik bir basit bir bileşiğin polisakkarit dediğimiz kompleks bir organiğe dönüştüğünü görüyorsunuz. Yani o zaman buradaki olay da nedir sevgili gençler? Buradaki olayın adı da dehidrasyon reaksiyonudur. Dehidrasyonda biliyorsunuz açığa sular çıkar. Ve bu iş tabi zor bir iştir. Yani glikozit bağlarıyla monomerleri birbirlerine bağlayacaksınız ya. Dolayısıyla ne lazımdır size? ATP lazımdır. Yani şöyle düşünün. Yıkarken hidroliz sırasında Enerjiye ihtiyacınız yoktu. Zaten suyla bu işi hallettiniz. Ama bir şeyleri bir araya getirmek kolay bir şey değildir, değil mi? Güncel hayatta da öyledir. Birilerini böyle barıştırmak, onların arasını yapmak zordur. Enerji harcarsınız gibi düşünün. Burada glikozların arasına glikozit bağı kuruyoruz ve glikojen oluşturuyoruz. Otomatikman bu iş zor bir iş. O yüzden enerji harcanır. Peki soruya bakalım. Bu olaylardan hangilerinin gerçekleşmesi sırasında hücrede ADP artı fosfat, ATP artı su dönüşümü gerçekleşir? Yani olay şudur aslında. Biz bunu önceki derslerimizde de gördük. Eğer ADP'ye fosfat bağlayıp ATP elde ediyorsanız siz fosforilasyon reaksiyonu ile ilgileniyorsunuz demektir. Yani sorunun Türkçe olayı şu. Diyor ki grafiklerden hangisinde ATP üretimi gerçekleşir demek istiyor. Doğru mu? Hangilerinin gerçekleştiği söylenebilir derken bakın biz birinci olayda ATP ile ilgili herhangi bir şey olmuyor demiştik. O zaman bunu istemiyorum daha. İkinci olay solunum olayıydı. ATP üretilebiliyordu. Evet, olabilir. Üçüncü olayda tam tersine ATP üretme yerine var olan ATP'yi ne yapıyoruz? Tüketiyoruz. Otomatikman biz bu üçüncü grafiği istemiyoruz. Cevabımız yalnız 2 diyorum sevgili gençler. Bir sorun varsa bir de çözümü vardır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Kendinize iyi bakın sevgili gençler.